Kütibe aleykumü's siyâmu kemâ kütibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Muhterem Müslümanlar, İslam dininde ibadetler sevabı Allah'tan beklenerek ve sadece O'nun rızasını kazanmak için yapılır. Ancak kullar her ne kadar sadece Allah rızası için ibadet etseler de ibadetlerin fert ve toplum üzerinde bir takım olumlu katkıları vardır. Kalplerinde sükunete ermesi, nefsin tezkiyesi, nimetin artması, ferdi ve içtimai hassasiyetlerin artması, toplumsal barışın ve dayanışmanın sağlanması bunlardan sadece birkaçıdır. İşte bu açıdan bakıldığında oruç ibadetinin de birçok ferdi ve sosyal faydaları vardır. Oruç bizi dünyada kötülüklerden sakındıran, günah olarak sayılan her türlü tutum ve davranıştan uzak tutan, ahirette cehennemden koruyan ve günahlarımızın bağışlanmasına vesile olan çok önemli bir ibadettir. Orucun biz Muhammed ümmetine farz kılınmasını ve hikmetini açıklayan Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayette şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! Kötülüklerden sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bu konuda sevgili Peygamberimiz de şu müjdeyi vermektedir. Kim inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Oruç bize daima Allah'ı hatırlatır ve sorumluluk duygumuzu geliştirir. Oruç tutarak ahlakımızı güzelleştirir, kalbimizi kötü duygu ve düşüncelerden temizler. Başta eşimiz ve çocuklarımız olmak üzere başkalarına fenalık ve haksızlık yapmaktan kaçınırız. Oruç